Arkadaşlar herkese selam. Kritik gün geldi çattı. Bildiğiniz üzere bugün Fed faiz kararını açıklayacak. Fed Başkanı Powell konuşmasını gerçekleştirecek. Kripto para piyasalarını doğrudan etkileyen bir tarihtir. Yarın da Do Kwon'un davası var. on bir Aralık yarın. Bunu da konuşacağız. Bu videoda hem Fed faiz kararı, Bitcoin, Ethereum cephesine hem de detaylıca Lunc Coin'in gelebileceği, yükseliş gösterebileceği seviyeleri ele alacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Abone olmak ücretsiz bir işlem. Abone olarak videolardan geri kalmamış olursunuz. Ufak da bir duyurumuz var. D X P Token ön satış lansmanını halen devam ettiriyor. Aralık ayı, yani bu ay içerisinde listeleme geliyor arkadaşlar. Coinbase, CoinGecko, LBank ve MEXC Global'de şu anda ekli listeleneceği yerlerde buralar. Binance'de de görüşmeler, görüşmeler sağlanıyor. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle şöyle son dakika gündemle ilgili detaylara bir yer verelim. Bugün Fed faiz kararı açıklanacak ve Powell konuşacak diye bir tweet paylaştık. Piyasalarda beklenti yirmi beş baz puan faiz indirimi, istihdamın yavaşlaması ve talep zayıflığı için Fed ekonomiyi desteklemek istiyor. Ancak e, enflasyon hala yüksek ve e, ol, yüksek olduğu için temkinli mesajlar gelebilir bugün Powell'dan. Powell'ın konuşması piyasada oynaklık yaratabilir. Çünkü bundan sonra kaç faiz indirimi olacağı ve Fed'in duruşunu gösterecektir Powell bugün. Umarım pozitif bir duruş sergiler kriptoya, yani Bitcoin, Ethereum'a pozitif yansır. Çünkü özellikle Lunc'un da içinde bulunduğu bir dönem var. Do Kwon süreci ve Do Kwon sürecinden gelecek pozitif açıklamalar Lunc'un belki de yükselişini tetikleyecek. Ee, burada Powell'ın açıklamaları Bitcoin'de bir çöküş yaratmaz ya da düşüş yaratmazsa Bitcoin Ethereum yükselişi de Lunc'u pozitif etkiler. Buradan e, iki kat karlı çıkar Lunc Coin. Ondan dolayı e, Fed'in açıklamaları çok kritik. Elon Musk cephesinden bir hareket var. Elon Musk'ın şirketi SpaceX yeniden doksan dört milyon dolar değerinde bin yirmi bir Bitcoin'i transfer etti. Bu transfer dikkat çekti arkadaşlar ve e, bu transferin Coinbase Prime'e yapılmış olduğu e, söyleniliyor. Onun haricinde dün Aster Dex Lunc'u listelemişti. Lunc Coin'de artık yeni listelemeler göreceğiz arkadaşlar. Aster Dex, Binance ve C Z'nin desteğiyle kurulan bir borsaydı. Şimdi öncelikle Fed faiz kararıyla Bitcoin'in gelebileceği iki aşamalı yükseliş senaryosunda ilk etap yüzde beş ile Bitcoin doksan yedi bin kritik direnç, doksan yediyi kırabilirse arkadaşlar önü yüz üç yüz beş bin dolarlara şu anki fiyat itibariyle Bitcoin'de yani yüzde on ila on beşe varan Bitcoin hareketi biz görmemiz kuvvetle muhtemel görünüyor şu etapta. Gelirse yüzde on yüzde on beşlik hareket yüz üç yüz beş bin dolarları zorlayabilirse Bitcoin e, Fed faiz e, indirimi ve açıklamalar sonrasında bu tabii ki de Lunc Coin'de yüzde on yüzde on beş sadece Bitcoin Ethereum hareketiyle birlikte yüzde on yüzde on beş Lunc Coin hareketi anlamına gelir. Bu da yaklaşık olarak arkadaşlar yüzde on yüzde on beş ile yine tekrardan yetmiş bir seksenlere bizi götürür Lunc Coin'de.
Fakat Lunc'un da kendi özelinde yarın duruşmanın olacağını biliyoruz. Lunc ilk etapta seksen iki direnci ve önünde üç sıfır bir direnci var ve Lunc'da da üç etaplı yükselişi verirsek yüzde on, yüzde otuz ve yüzde altmış beş bu üçünden e, karlı çıkarız diye düşünüyorum. En azından üç sıfır bire kadar e, Lunc Coin'in çıkmasını e, şu anda arkadaşlar e, öngörüyoruz Lunc Coin cephesinde. Tabii Fed faiz indirimi yirmi beş baz puan yüzde doksan geliyor. Haricinde Fed'in yani Powell'ın pozitif konuşmasını baz alalım. Pozitif konuştu ve piyasalarda hareketlilik, yükseliş başladı. Üstüne bir de on bir Aralık Do Kwon sürecinden gelebilecek, yani yarın Do Kwon davasından gelebilecek pozitif bir haber, belki de serbestlik durumu, işte o zaman Lunc Coin'de üç sıfır onu da yani üç sıfır biri de kırdırıp önünü üç sıfır on yedi belki de üç sıfır yirmi birlere kadar yaklaşık yine yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuzluk hareketler gösterebilir. Çünkü Lunc geçti, geçtiğimiz üç dört gün önce yüzde iki yüzü verdi. Bunu devam ettirmek istiyor. Aynı keza Terra coinlerinden Luna ve U S T C de bu hareketleri, hareket sinyallerini veriyor arkadaşlar. Yani çok kritik bir gündeyiz. Bugün yarın e, tabiri caizse dananın kuyruğu kopacak olan günlerdir. Biz bugün e, Fed'den pozitif açıklama, yarın da Do Kwon'dan güzel bir haber gelirse e, Lunc Coin tamamen ibrenin yönünü yukarıya çevirir arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, bizim düşüncelerimiz şu an için Lunc Coin'de bu şekilde ve Fed konusunda, Fed'in faiz konusunda da düşüncelerimiz bu şekilde. Abone olmayı unutmayın, takipte kalmayı unutmayın. Bugün bir canlı yayın gerçekleştirebiliriz ama yarın zaten Do Kwon sürecini detaylı kapsamlı konuşacağımız videolar, canlı yayınlar, shorts videoları, tweet, tweetler olacak arkadaşlar. O yüzden mutlaka bizleri takibe alarak videolardan ve tweetlerden geri kalmayın. Ayrıca bu D X R P ön satış projesine de göz atın. X R P ekosisteminde bir D E X borsası kuruluyor ve bu borsanın token'ı D X P token ön satışta otuz sent, şu anda ön satış fiyatı otuz beş sente kadar ön satışta yükselecek. Daha sonra da listeleme etabına geçecek. Listeleneceği borsalar belli. Coinbase gibi büyük bir borsada da listeleme hedefi, e, listeleme hedefi var ve şu anda Coinbase'te ekili arkadaşlar ve listelenecek muhtemelen Coinbase'te. Binance'te de aynı keza. Hedef Binance, zaten her ön satışın hedefi Binance ama Binance Live'da gerçekleşen canlı yayında bildiğiniz üzere D X R P ekibi Binance'te canlı yayın yaptılar ve bu canlı yayın kapsamında Binance'te iletişimde olduklarını, kontak halinde olduklarını belirtmişlerdi. Bizler eklememizi yaptık. Sizler de eğer almak ya da eklemek isterseniz linkler açıklamalar ve yorumlarda. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.